Kaan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere dün Galatasaray'da imza töreni vardı. beş imza birden Abdülkerim Bardakcı, Kaan Ayhan, Lucas Torreira, Barış Alper Yılmaz ve Fernando Muslera. Bu isimlerle yeni sözleşme imzalandı. Bunlarla ilgili konuşacağız. Okan Buruk'un yeni sözleşmesi merak edilmiş. Onu konuşacağız. Mertens'le imzalanmayacak mı? Onu konuşacağız. Bir de Kerem Aktürkoğlu'yla alakalı da yeni sözleşme iddiaları vardı. Kerem neden yoktu mesela? Onu da konuşacağız. Ama onun öncesinde kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın diyelim. Şimdi bakalım, zaten e, Fernando Muslera'nın sözleşmesi sezon sonunda bitiyordu. Galatasaray'da Muslera'yla zaten hani sözleşme yenileme üzerinden bir niyet vardı. Başkan Dursun Özbek de açıklamıştı bunu. Nihayet o sözleşme yenilendi. Fernando Muslera'nın e, şu anda bildiğimiz kadarıyla yine bir artı bir yıl olacak sözleşmesi. E, bir kap açıklaması gelmedi ama e, bu sözleşmelerle alakalı pazar günü, yani yarın e, Pendik Spor maçı öncesi veya sonrası bilgi toplarız. Hani tam detaylı bilgiyi veririz ama Muslera'nın bildiğim kadarıyla bir artı bir yıl olacak sözleşmesi. Barış Alper Yılmaz bu arada iki bin yirmi yedide bitiyordu sözleşmesi. Abdülkerim'in iki bin yirmi beş artı bir vardı. iki bin yirmi beşin üzerine artı biri vardı. Ee, Kaan Ayhan iki bin yirmi altı, Torreira da iki bin yirmi altı. Torreira'nın hem maaşına zam yapıldı, iki nokta sekiz alıyordu. bir milyon euro civarı bir e, zam yapıldı. Artı iki bin yirmi sekiz. Daha önce iki bin yirmi sekiz konusunu Mehmet Özcan kaynaklı da vermiştik. iki bin yirmi sekiz üç buçuk civarı bir rakam. Yani bir milyon euroya yakın e, bir zam yapıldı. sekiz yüz bin euro, bir milyon euro arası bir rakam e, zam yapıldı Torreira'ya. Barış, Kaan ve Abdülkerim üçlüsüne gelirsek bu üçlüde daha çok böyle maaşta iyileştirme üzerinde bir e, sözleşme bekliyorum ben. Çünkü bakıyorsunuz Barış Alper Yılmaz on milyon T L alıyor. Takımın en önemli oyuncularından. Kanatlarda Zaha var, Ziyech var, işte Tete var. Bunların çoğu üç buçuk, dört, altı yani bu civarlarda e, para kazanıyorlar. Ama Barış Alper Yılmaz birinci oyuncu şu anda neredeyse kanatta. Barış Alper Yılmaz on milyon T L alıyor. Abdülkerim Bardakcı ilk geldiğinde hatırlarsınız, e, yeni bir yerli geldi, on sekiz milyon T L alacak, diğerleri çok düşük kaldı deniliyordu. E şimdi Abdülkerim Bardakçı'nın on sekiz milyon T L'si de az kaldı. E size bu zamlar yapılacağı zaman Kaan Ayhan'ın da az kalacak demiştim. Kaan Ayhan'a da zam yapıldı. Yani Ben bu üç isme zam okey ama uzatma konusunda hala e, bir bilgi eksikliği var. E, hangisinin uzatıldı, hangisinin sadece zam yapıldı bunu öğreneceğiz ama Barış Alper Yılmaz zaten iki bin yirmi yedi olduğundan dolayı hani sadece zam yapılması ve e, yılın uzamaması beni şaşırtmaz. Onu buradan söyleyeyim. E, tekrarlayayım, Pendik Spor maçından sonraki videoda muhtemelen size hani bu detayları açıklarım. O zamana kadar kap açıklaması gelmezse. Bakıyoruz takım içerisinde, tekrarlayalım. Ee, Ndombele'ler, işte Tete'ler vesaire neredeyse hani üç üç buçuk milyon euro par-, para alıyor ve hani dolar euro üzerinden para aldıkları için ve yerliler de T L üzerinden para aldığı için zamanla bu, e, para eriyor. Ve bana göre şu an yerliler çok çok iyi maaş hak ediyor. Ki, e, Okan Buruk konusuna da gelelim hemen buradan. E, Okan Buruk mesela sözleşmesi yenilenecek. Ne zaman yenilenecek? Seçimden sonra yenilenecek Okan Hoca'nın sözleşmesi. O net. Hani onu buradan bir altını çizerek aktarayım size. Okan Buruk'un sözleşmesi seçim sonrası yenilenecek. Okan Buruk'a da yüksek bir zam yapmanız gerekiyor. Okan Buruk e, bir artı bir yıllık imzaladığı zaman yirmi milyon T L idi. Hani o bir artı birin artı birinde, yani şaka gibi bir rakam. Daha sonra işte otuz olacak, elli olacak zamlar konuşuluyordu ama onunla alakalı da herhangi bir açıklama yapılmadı. Okan Buruk'un maaşında ben çok çok yüksek bir, e, zam bekliyorum. Onun yanı sıra bakalım şimdi Mertens, Kerem Aktürkoğlu ama bunun öncesinde ben, e, ilk imzalara bir not daha eklemek istiyorum. E, geçen bir kardeşimiz yazmıştı işte bu Galatasaray'a bir nokta sekiz milyar T L'lik gelir, e, hani hedef bir nokta sekiz milyar T L, yaklaşık elli milyon euro civarı. O başlığı aktardığım zaman demiştim ki hani Davinson Sanchez, Zaniolo, belki Barış Alper Yılmaz, belki Abdülkerim Bardakcı, bu arada, e, muhtemelen Nelsson, hani bu isimlerle alakalı bir, e, satış ihtimali olduğu için, yani çünkü bu oyunculara teklifler var. Bazılarına da olmasa da olacak. Bu arada Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim'e zam yapılmasının ardından bunlar yüzde yüz kalacak anlamına da gelmiyor. Şimdi örnek veriyorum, Euro iki bin yirmi dört sonrası çok istedikleri derecede bir teklif gelirse kulübün adına da doyurucu. E burada zaten ayrılma ihtimali var. Abdülkerim'le alakalı bir not daha düşelim. Abdülkerim Bardakcı yine Nelsson Davinson tande-, tandemi gibi bir tandem oluşur ve yedek kalacağı bir durum oluşursa ben gider diye düşünüyorum Abdülkerim Bardakcı. Ha, bu en önemli kısım bu. Geçelim Dries Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Nelsson'la da alakalı konuşacağız. Dries Mertens, Mertens'in maaş beklentisi şu anda hani e, gene yüksek. E, Galatasaray'da hani benim düşüncem bir buçuk milyon euro civarı bir teklif olur ama sezon sonu Mertens zaten bir yıl daha futbola devam etmek istediğini açıklamıştı. Burada Mertens de maaştan ziyade gelecek sezonki düşecek olan o yabancı sınırı da bence kulübün kafasını karıştırıyor olabilir yöneticilerin. Tamam, Okan Hoca Mertens'i hani seviyor, takımda da görmek istiyor. Okey, ama hem Okan Hoca'nın hem de yönetimin bence kafalarında bir de bu on dörtten on ikiye düşecek olması nedeniyle soru işareti de vardır ki taraftar da bununla alakalı mesela yorumlarda bulunuyor. En son işte Mertens'le alakalı e, bu müjdeyi verdiği zaman, futbola bir sene daha devam edeceği müjdesini vereceği zaman bir video çekmiştim. Orada da mesela taraftar bu on dörtten on ikiye düşecek nasıl olacak şeklinde sorular sormuştu. Yani hem bu yabancı konusu hem de maaş konusu oldu ki diyelim çok sembolik bir rakama düştü Mertens. O zaman durumlara bakılır. Yabancı konusu düşünülür. Yani maaş konusunun da aşılması gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu son dönemde hani gerçekten çok büyük bir düşüşte. Ee, sezon sonunda Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılma ihtimalinin ben önceki yıllara göre daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama burada gelecek teklifler de önemli. Kerem Aktürkoğlu baktığınız zaman o Barcelona ile Galatasaray'ın oynadığı yıllarda işte Kerem'in şov yaptığı zamanlar e, Avrupa Ligi'nde bakıyorsunuz sekiz milyon euro civarı, sekiz on milyon euro civarı mıydı neydi gelen en yüksek teklifler? E şimdi gene kulüp adına doyurucu bir teklif gelmezse, e, Kerem'in de istediği derecede bir teklif gelmezse Kerem bir sene daha kalır mı? Bu kez artık bir düşünme vakti geldi bence. Kerem Aktürkoğlu için bu kez hani ayrılık çanları daha yüksek derecede çalıyor olabilir. Ha, bakarsınız maaş iyileştirmesi yapılabilir mi? Ona da bir maaş iyileştirmesi yapılabilir ama yirmi yedi milyon T L alıyor. Şu an zaten diğerlerine göre yüksek. Kerem oldu ki kalmayla alakalı kafasında bir şey oturttu. O zaman maaşına zam yapılır Kerem Aktürkoğlu'nun. Nelsson'a gelelim son olarak da. Victor Nelsson'la alakalı burada belirleyici nokta Euro iki bin yirmi dört. Euro iki bin yirmi dört sonrası Nelsson baktı ki hani böyle Avrupa'da Şampiyonlar Ligi seviyesinde değil, mesela Avrupa Ligi seviyesinde bile değil. O derecede takımlardan hani istemediği derecede, yani gönlünün e, rahat etmeyeceği derecede teklifler geliyor. O zaman Nelsson'un da bir kalma ihtimali doğabilir. Bunda neden diyorum? Zaten bakıyorsunuz iki sene önce Sevilla istedi, parayı az buldunuz, göndermediniz, morali bozuldu. Üstüne maaşına zam yaptınız, bir nokta üç milyon euro yaptınız. Dediniz ki hani seneye seni istediğin takıma göndereceğiz. Gene istediğiniz seviyede teklif gelmedi. Nelsson'u gene göndermediniz. Üstüne Davinson'u aldınız.
Nelsson'un morali bozuldu. E bunun üzerine şimdi bu senede Nelsson'un ayrılma ihtimalinin daha yüksek olması ve görülmesi gayet normal ama Nelsson yani bu gidişte bir sene daha bir sene daha diye diye herhalde Galatasaray'da kalacak gibi gözüküyor ki bence Victor Nelsson Galatasaray'da kalmalı. Yani bana kalsa kadro hiç bozulmamalı ama biliyorsunuz Avrupa'dan gelen o hani Süper Lig'e göre astronomik teklifler hani hem kulüplerin kasasını rahatlatmış oluyor hem de oyuncuların kafasını karıştırmış oluyor. Mesela Sacha Boey bir anda nasıl gitti? Oyuncuların da beklenmedik bir teklif oluşmasında e, gitme ihtimali yüksek oluyor. Nelsson için de Euro iki bin yirmi dört sonrası böyle yüksek derecede bir teklif gelmezse, Nelsson'un istediği seviyede bir teklif gelmezse o zaman Nelsson'la masaya oturulacak ve Nelsson'a yeni sözleşme verilecek. Nelsson bir nokta üç alıyor. Nelsson'un maaşında da iyileştirilmeye gidecek. Yani yeni sözleşmeler konusu bu şekilde. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Konuşmamı istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazın. Bir önceki videonun yorumlarına da bakacağım. Bu arada es geçtiğim var mı yok mu diye. Tam bakamadım ona. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.